Başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere Cumhur İttifakı'na, hükümete, milletvekillerine, yargı mensuplarına ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na buradan sesleniyorum. Halil Konakçı adında bu din görevlisi yaptığı vaazlarda, yaptığı toplantılarda, yaptığı açıklamalarda ve sosyal medya paylaşımlarında başta Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Cumhuriyete hakaret ediyor. Toplumu kutuplaştırıcı, ayrıştırıcı bir dil kullanıyor. Bu hoca ne yapıyor? Örneğin bu hoca tüm hainler İttihat ve Terakki'den çıkmıştır. Talat, Cemal ve diğerleri gibi. Bu ne demek oluyor? Bu diğerleri ve birçokları dediği kimi kastediyor? Atatürk ve silah arkadaşlarını kastediyor. Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır diyor. Bu cümlenin altında ne var? Hatay'da bir referanduma yol açmak mı istiyor? Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın yargı mensupları, bu şahıs artık bir milli güvenlik meselesi haline gelmiştir. Başka ne diyor? Diyor ki bir kız çocuğu dokuz yaşında evlense ne olur, on sekiz yaşında evlense ne olur? Böyle rezil cümleler kuruyor ve bu cümleleri kurarken sana ne ulan diyor. Bir din görevlisine yakışmayan, İslamiyet'e, Müslümanlığa yakışmayan bir hal ve tavırlar içinde sunum yapıyor, vaaz veriyor.